Hadi bakalım getir. Burayı dolduracağız. Bunun içine. Aferin. O ağzına kadar dolana kadar getireceksin Emirhan. İçindeydi. Poşet tutmasın. Hadi bakalım getir bir daha. Getir. Aferin. Daha getireceksin, ağzına kadar dolacak aşkım.
Şunu buluver ya.
Yıkadın mı Masal onu? Bir daha yıka. Birazcık. Aa, harika yıkamışsın. Masalcığım taşı yıkamıyoruz ama bak ben ne dedim? Bu kayığı dolduralım hadi, gemiyi doldur. Burayı dolduralım aşkım. Efendim. Doldur getir hadi. Aa, terlikleri mi ıslattı? <laughs> Bence bunu doldur bunu. Getir doldur aşkım.
Ben de onu
Neyi doldurmalısın?
taktırı.
Tamam, traktörü de koyayım. Hadi getir. Koy içine. Aferin. Bir daha getir. Koy içine. Aferin. Hepsini dolduracağız, tamam mı? Bebeği yüzdürdün mü Masal? Güzel yüzüyor mu? Şımarıyor mu? Şımardı mı? Şımarıyor mu bebeğin?
Vermiyor.
O zaman akıllıymış. Biraz daha yüzdür onu.
Hadi. Evet, inebilirsin. Oradan öyle in. İn oraya. Yavaşça in. Oturacak mısın oraya? He? At o. He. Ay, ne yaptın? Çamur banyosu. Çamur banyosu. Abi de yıkasın bebeği. Bebeği yıkasın. Yıkadın mı Emirhan? Bir kere daha getir. Abi yıkacakmış Masal. Gitme sen. Abi getirecek, yıkacak aşkım. Hadi gelin buraya ama. Buraya gelin, bunları doldurun. Bunları. Bak bunlar dolmadı. Burayı dolduracaksın Emirhan. Hayır aşkım, gel. Biz buraya. Gel.